İyi akşamlar. VESBE günlük grafik. Ee, yani VESBE'yi bir arkadaşımız sormuş nedir e, durum diye. E, durum yani yükselişine devam et, ediyor, etmeye çalışıyor. Hala yirmi ortalama üstünde yedi seksen. E, altında yedi otuz, yani yedi otuz kırılıyorsa tehlikeli bir grafik. E, onu söyleyeyim. yedi otuz elli ortalama, yani elli ortalamayı en sert günlerde kıramadı VESBE. E, ya da böyle çok sabırlıysanız bilmiyorum, yedi liraya kadar bir avans verme ihtimali olan varsa yani yedi lira en dip nokta olarak destek olarak alınabilir. Genel itibariyle dediğim gibi yani herhangi bir e, orta uzun vadeci için herhangi bir şey yok. Sorunlu bir grafik yok. Yukarı akım devam ediyor. Kısa vadede sekiz yirmide takılmış bu aralar e, üç beş gündür. Bu sekiz yirmi direncine bakılır. E, sekiz yirmiden yukarı doğru devam ediyorsa tabii dokuz lira daha önce benim e, yani en son ne zaman VESBE yayınladığımı hatırlamıyorum ama herhalde dokuza gelmeden önceydi diye hatırlıyorum sanki. dokuz lira daha önce dolar bazlı bir dirençti. Oradan devrildi ve en nihayetinde tabii bu yükseliş devam edecekse, yani bu kısa trend. Şimdi şöyle bir trend çizgisi, bakın bu e, ikincil bir ikincil vade bir trend çizgisi. elli ortalamayla denk düşer. Bu trend çizgisini takip edecekse mutlaka dokuzun üstünde de kapanış ararız arkadaşlar. Yani dokuz lirayı kapatmadan rahat olmaz o grafik. dokuzu kapatır, gene gelir kırmızıya değer, o sorun değil. Yapması gereken dalgayı yapıyordur e, piyasa. Hiç sorun değil. Yani kar realize ediliyordur. Aşağıdan bir daha alınır, bir daha yukarı taşınır falan. Onun için dokuz lirada e, tabii şu sekiz yirmi öncelikle bir geçilirse mutlaka dediğim gibi üstünde bir kapanış aramak lazım. Ha dokuza geldi, kıramadı, saldı gene aşağı. O zaman bir sıkışmaya işaret eder durum. Döner kırmızıya bakarız. dokuz liranın üstünde de on lira tamamen davranışsal bir direnç, onu da söyleyeyim. Artık orada çift taneye geçiyor çünkü tekrar. elli beş R S I kendi ortalamasının altında, yani kendi ortalamasının altında kalması çok şey tabii tavsiye ettiğimiz e, ya da sevilen bir durum e, değil. Tam keser ayak ortalamasını şöyle üstüne çıkarken bir miktar satış yemiş. E, yine de e, olumlu bir bölgede. Yani en azından elli beş tercih edilir. E, kırk beşin altına gidiyorsa R S I, orada dikkat etmek lazım. M A C D'ye baktığınız zaman onu da e, tabii negatif olduğunu görüyoruz. Yani gösterge açısından pozitif bir şey yok. E, bugünkü hatta iki günkü e, satışla beraber biraz daha böyle aşağı yönlü akımın kuvvetlenme ihtimalini e, arttığını söylüyor bize M A C D. Ama henüz yani destek elli ortalamanın üstüne kaldıkça bunların da bir anlamı yok. Herkese iyi akşamlar.